Buyurun.
Merhaba, ben karşı komşuyum. Çay getirdim size.
Allah razı olsun.
Nereye bırakayım bunu?
Alayım ben onlara.
Kim aldı bu evi?
Vallahi bilmiyorum.
Adını biliyorsunuzdur herhalde. Yani konuşuyorsunuzdur.
Arada bir aracı var. Biz dayı deriz, ismini falan da bilmeyiz.
Bu kadar değil. Ben hayatta en kıymet verdiğim hatıraları bu kutunun içine sığdırdım. Bunu yapmana izin veremem.
Bu hatıralar bana acı veriyor ama. Ben unutmaya çalıştıkça sen sürekli benim karşıma çıkıyorsun.
Ben karşına çıkmasam unutacak mısın? Hı? Ben unutamıyorum Damla.
Unutacaksın. Unutmak zorundasın.
Hiç öyle bir zorunluluğum yok. Zorunda olan sensin. Benim seni ne kadar sevdiğimi anlamak zorunda olan sensin. Sana söylediğim her şeyde ne kadar dürüst olduğumu anlamak zorunda olan sensin. Sırf sen beni yeniden sevebil diye bütün hayatımı bırakıp sana koştuğumu, yüzümü sana çevirdiğimi görmek zorunda olan sensin. Eğer mutlu olmak istiyorsan önündeki duvarları yıkmak zorunda olan da sensin.
Yıkılır mı sence o duvarlar?
Yıkılır. Yıkılır. Bak bu binlerce yıllık şehirde çok büyük aşklar yaşandı. Neden onlardan bir tanesi biz olmayalım ki? Ha? Neden bunu yapamayalım? Bak bu şehre duvarlar ördüler. Girilmez dediler, yıkılmaz dediler. Ama günün birinde biri geldi, inandı ve o duvarları yıktı. Sonunda da en sevdiği şeye ulaştı. Ya? Neden biz bunu yapamayalım? Neden biz bunu denemeyelim yani? Ha, ama sen inanmayıp kaçmayı seçeceksen bırak ben inanmaya devam edeyim ya. Gerçekten. Bırak yani ben seni sevmeye devam edeyim. Senin beni sevmeyeceğini bile bile ben seni sevmeye devam edeyim. Hatta yanayım. Yanayım yani, kül olayım. Ama sen benimle birlikte bu ateşe atlayacak mısın, atlamayacak mısın? Bunu bir düşün. Yeniden başlamaya cesaretin var mı, yok mu? Bunu bir düşün Damla.